Babatorik.
Şampiyonlar Ligi'nde Malaga kendi sahasında Porto'yu konuk ediyor. 1-0'ın rövanşında ilk maç 1-0'lık Porto galibiyetiyle bitmişti. Porto için şunu söyleyebilirim. Hani her zaman için bir Şampiyonlar Ligi takımıdır. Porto hep iyi oyuncuları bulur. Oyuncuların transferinin ardından mutlaka o boşluğu. Hani aynı kalibrede mesela Falcao gibi bir oyuncuyu bir daha bulabilirler mi bilmiyorum ama mutlaka iyi oyuncular, yetenekli oyuncular ve sistemlerini ilerletebilecek. Yine Şampiyonlar Ligi'nde onların tur atlamasına, gruptan çıkmasına ve o organizasyon içinde yer almasını sağlayan oyunculara sahip Porto. Oyuncular buluyor ve bunu bir şekilde sisteme dönüştürmüş bir takım. Karşısında da Malaga var. Malaga enteresan bir takım. Arap sermayesinin girişiyle birlikte rüya takımlardan birisi olarak bakılıyordu Malaga'ya ama tabii Araplar heveslerini alıp ayrıldıktan sonra ve özellikle geçtiğimiz aylarda UEFA'nın da kendilerine maddi anlamda ceza verdiği bir kulüp Malaga. Hani bunları düşündüğümüzde şu anki Şampiyonlar Ligi performansları hakikaten bence önemli bir başarı. Ve bu başarıda ben özellikle Manuel Pellegrini gibi bir teknik direktörün ve Joaquin gibi böyle tecrübeli oyuncuların olumlu katkıları olduğunu düşünüyorum. Pellegrini zaten üst düzey takımlar çalıştırmış. River Plate ile Arjantin'de, ardından Real Madrid'de La Liga'da, Villarreal'le La Liga'da böyle iyi takımlar çalıştırmış. Şampiyonlar Ligi tecrübesi olan Şili uyruklu bir teknik direktör. Onun olumlu katkıları olduğunu düşünüyorum bu başarıda. Önemli bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Benim kendi adıma beğendiğim teknik direktörlerden bir tanesidir. Onun takımının öyle kolay kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. Bir favori benim öne çıkarabileceğim bir favori yok. Zaten oran olarak da böyle öne çıkmış bir favori gözükmüyor iddaanın verdiği oranlarda. Ben burada alt tercihini, yani 2.5 gol altı maç sonu 2.5 gol altı tercihini 1.60'lık oranını sizlere tavsiye ediyorum.